Süper kahraman inişi. Süper kahraman inişi yapacak. Bak bak.
Adil atlayamadın mı benim gibi?
Öldüm amına koyayım. Öldüm amına koyayım. Benim yarı canım gitti.
Benim bug'larını bir tek ben kullanıyorum.
Dur dur hadi kaldırıyorum.
Lütfen yapmayınız.
Bak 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 pozlara bak. Triplere bak. Vallahi bilemiyorum. Bak triplere bak.
Yardım alabilir miyim?
Geliyorum.
Geber amına koyayım.
Bug'ları bilmiyor musun oğlum, savaşsana.
Only time.
Aha.
Ya siktir git.
Küfür yok. Çocuklar etkileniyor.
Şey
İki tane daha var. Yardım edin. İki tane daha var.
Geldim geldim geldim.
Ya Emre sen hayırdır ya.
Başlayacağım ya.
Ben bug'ları biliyorum bu oyunda bir ben yaparım bir odur bir budur. Lan bu da benden kaçıyor. Kaçma lan.
Benzin nerede lan bunun?
Buradaydı.
Abi benzin-
Bak burada iki tane.
Tamam aldım.
Ben niye testereyi alamıyorum lan? Ben kaybetmedim diye mi?
Üzerine testere mi zimmetli abi, hayırdır?
Üzerimde testere yok işte benim.
Yok üzerine zimmetli mi diyorum yani.
Bak şimdi çıkış burası değil, geri dönün arkadaşlar diyecek bak.
Orada çıkış var ya, orada da var çıkış. Da evden uzaklaşıyoruz oradan çıkınca. Çık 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 çık. Aa bu, burası şey ya, tırmanma baltasına giden yer. Şurada aşağıda, Oradan da gitmeyin.
Evet.
Oradan da gidilme, gidilemiyor. Nefes falan yani suyun altını bilen birisinin gitmesi lazım oradan.
Oksijen lazım.
Evet zaten denemiştik bunu, biliyorsun değil mi?
Yani benim dediğime mi geldik arkadaşlar? Buradan çıkılmıyor, geri mi dönelim olacak?
Gelin böyle. Kimin konuştun?
Spiderman.
Sen direkt aşağıya daldın, karşıdan çıktın değil mi?
Şükür.
Nasıl oldu ben bilmiyorum abi. Bir yerden çıktım ama ateş de yakamıyorum.
Tamam, ben- Gördüm.
Ne bileyim oğlum ya, ben de nasıl çıktım?
Öleceğim.
Gelmeye çalışırsın.
Çıktım. Oo. Ha Hakan. Önümü, önüme ateşle dönüyorum da sen de arkama geçiver.
Abi.
Beyin bedava, beyin bedava.
Aya ok atalım.
Yok. O eve değil. Şu bayrakların olduğu tarafa geçeceğiz.
Geldi, durun.
Geldi. Çamız var.
Ben okla indiriyorum.
Oğlum ne okula Mountain Blade'çiyim ben.
Vay canına.
Hakan son vuruş senin olsun.
Ulan vallahi ya, Malkoçoğlu gibi vuruş yapıyorsun abi.
Döverim seni.
Ee, buradaki şeyi lootlayabilirsiniz. Burada tencere var. Kaan almadıktan şu ortadan tencereni de al.
Vay Süleyman abim, şükür kavuşturan abi.
Köpek balığı avladım bak, sahilde köpek balığı var.
Niye?
Boğuluyordum. Götümden nefes alarak kurtuldum abi.
Kurutulmuş hepsi. Alın yiyin.
Abi burayı Malibu gibi yapmışsınız.
Malzemelerin fazlasını buralara bırakıyoruz biz. Sonradan gelenler olacak ya işte, mesela siz geldiniz. Eksiği olan, şey olan, dışarıya çıkacak olan alır buradan. Ee, ben de o zaman şu çubukları toplamaya devam edeyim burada.
Ya kendi yıktığım odunun altında kaldım ya.
Sen neredesin?
Abi çubukları toplamışsınız da bu hep arabalar dolu.
Şey, Yolladığımız yerdeyim.
Tamam ben boşaltıyorum şu anda arabaları.
Nereye boşaltıyorsun abi?
Bak şurada şey yaptım, içeride de yaptım.
Süleyman neredesin? Sana al. Sana tepside benzin veriyorum.
İşte cesaret, işte feraset, işte fazilet, işte fedakarlık.
Hah. Canım geldi.
Ya başlayacağım ha.
Hakan çekil oradan. Ha Hakan'mış o. Hakan çekil oradan.
<laughs> Abi gerçekten ormanı katlettik amına koyayım ya.
Sen daha dur. Topla kütük. sekiz tane kütük lazım. Ne için lazım kütük? Duvar yapılıyor.
Bir tane bırakın da bank yapalım, oturacak yer olsun.
Oturacak yerimiz var orada çardakta.
Abi ben atıyorum daha küçük.
Bak geliyorsun buraya.
Bu ne ya?
Burada oturuyorsun böyle.
Ya Tugay abi. Ya abi. <laughs> Bu ne ya?
Ne oldu?
Ya böyle bir duvar örme <laughs> şekli yok.
O ne yapıyorsun lan duvara?
Kuş kafesi galiba.
Aynen aynen. Tüy toplamak için birebir.
Tüy dikmek için.
Onu kim yapıyor?
Ya vallahi çok enteresan bir yapı oldu yani ben.
Çalışır.
Gelemedi işte onu diyorum ben de.
Ya yemin ediyorum baksana şuraya içecek dediğim süpermarket gibi <laughs> olmuş abi. Bir kasiyer eksik amına koyayım burada.
Orası süpermarket zaten.
Buraya bir tane de
Benim
Senin olduğun yerde ateş yakmışsın sen.
Antibiyotikleri dizmişler ya vallahi billahi.
söyleyeyim size.
Bu çubukluk var ya şey kütüklük arabayı.
Onu, sen onu denize at, sonra ondan üç tane borçlu ol bize.
Yakarım bak bu yatağı abi ha.
Yak, yenisini yaparsın daha büyük.
Süleyman abi.
Efendim.
Abi gel bir soluklan Allah aşkına ya. Adam sabah beri çalışıyor yemin ediyorum. Ulan ada, adayı üstüne yapman lazım adam, adamın arasında.
Küçük yapmayın.
O kadar öküz gibi çalışıyor.
Ada zaten adamın üstüne.
Maşallah.